Herkese merhaba arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, bu videomu da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere kuşlarımı tanıtacağım. Ve arkadaşlar bir kız bir erkek. Ve arkadaşlar mavi gagalı olan, böyle önde gözüken, şöyle parmağımı koyup hareket eden. Yani şöyle diyeyim ben size, kamerada direkt o gözüken arkadaşlar erkek ve adı Çapkın. Arkada da bir tane gaga görüyorsunuz şöyle. Onun adı da arkadaşlar, o da kız bu arada, Boncuk, kırmızı gagalı demiştim. Arkadaşlar bu kuşlarım çok güzel kuşlar ve hmm, Perşembe günü geldiler. Geçen Perşembe günü e, arkadaşlar bana karne hediyesi olarak geldi, geldiler. E, arkadaşlar şimdi bazı arkadaşlar yeni kuşlar alıyor ve arkadaşlar kuşlarına e, ellerini alıştıramıyorlar. Kuş bazen yabani oluyor, bazen işte kuşta bir sorunlar oluyor. Ol, olmuyor değil, oluyor. Arkadaşlar ben de kuşlarımı kendime alıştırmak için size nasıl ele gelmeleri için şey e, tüyo vereceğim arkadaşlar. Bu arada benim mavi olan, yani evet mavi olan Çapkın benim elime geliyor. Ama arkadaşlar dişi olan asla gelmiyor. Dışarı bile çıkmıyor. O derece arkadaşlar alıştırmanın bir yolu var. Burada bir yemlik var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Ee, ilk önce yemliği açıyorum. O yemlikten biraz yem alıyorum ya da bir yem alıyorum işte. Ee, ben elime biraz yem alıyorum ve geliyorum. Ve arkadaşlar ben biraz şöyle gösterebiliyorsam, evet biraz gözüküyor. Yem aldım elime. Çok da almadım, ziyan olmasın diye yemler. Arkadaşlar ve elimi koyuyorum. Az önce ben denemiştim videoyu başlatmadan önce arkadaşlar, ikisi de gelip gayet yani yiyorlar. Siz de öyle öyle kendinizi alıştırabilirsiniz. Birinci tüyomuza hadi başlayalım. Ee, şöyle açayım demirine. Elimizi yavaşça sokuyoruz. Cici kuş, güzel kuş diyebiliriz. Şöyle bakın biri geldi. Çapkın. Çapkın annem. Çapkın. Çapkın hemen demire geldi. Bil, bilmem gördünüz mü? Dişi olanını gö- bakıyorum. Rahatsız etmiyorum. Arkadaşlar şöyle kafesi de kafesi açısından size şöyle göstereyim ben. Ee, elim önde olduğu için arkadaşlar pek gözükmüyor kuşlar.
Onun için ben hemen bir aşı yani açı yakalayıp geliyorum. Ve arkadaşlar açtım. Siz şu an kafesi yandan görüyorsunuz. Ben elimi buradan sokacağım. Evet, böyle çok rahatça gördüğünüzü düşünüyorum. Hanimiş benim çapkınım. Hanimiş benim çapkınım. Rahatsız etmiyoruz arkadaşlar. Rahatla, rahatlatmak için onları cici kuş, onlarla bol bol vakit geçirelim. Eğer kuşunuz sizle, nasıl diyeyim, hani siz onunla ilgilendiğinizde bir şey vermiyorsa, karşılık vermiyorsa arkadaşlar kuşunuzu üzen bir hareket yapmış olabilirsiniz. Ya da kuşunuz, kuşunuz da bazı problemler olmuş olabilir. Gel, ilk geldiğinde yem ve sularını dokunmazlar. Hep öyle diyorlar. Ee, benim kuşlarım da öyle yapıyor arkadaşlar. Ama artık yavaş yavaş su içtiklerini görmüyorum ama içiyorlar genellikle. Böyle bayağı bir iniyor suları. Günlük değiştiriyorum. Yemlerini de üstünü üflüyorum. Kabuklarını alıyorum. Sonra taze yemek yiyorum arkadaşlar. Ve kuşlarımı... Evet, evet hadi geldim mi? Arkadaşlar geldi. Hanimiş benim çapkınım. Hep çapkın geliyor ama e, genellikle arkadaşlar kız olanla ben e, akşam böyle akşam sakin e, zam, sakin bir boş olduğumuz zaman da abimle ben e, ilgileniyoruz onunla. Hani nasıl eğitiriz diye. Şu an ikisi de bebek mavisi. Şöyle kamerayı da yaklaştırayım. Arkadaşlar kendisi e, çok tatlı. E, arkadaşlar şu an yem yemesini bekliyorum. Ben elimdeki yemi yemliğe koyacağım ve videoyu durduracağım orada. Arkadaşlar bir tane çapkın ya da bir tane kuşu elime alıp, yani güzelce elime alıp size göstereceğim. Arkadaşlar size e, videoyu durdururken demiştim ki elime alıp da size göstereceğim. Arkadaşlar öyle yapmak düşünmedim. Videonun konusu size nasıl ele alıştırılır diye alıştırılır diye e, tüyo vermek. Onun için arkadaşlar elime almadım. E, arkadaşlar yem verebilirsiniz. Ya da hiç ele gelmiyorsa, bakın hiç ele gelmiyorsa kafesi yavaşça okşayıp cici kuş, güzel kuş. Tek kuşunuz varsa isimlerini söyleyebilirsiniz. Güzel şeyler söyleyebilirsiniz. Ondan sonra böyle ötüyorsa size karşılık olarak arkadaşlar yavaş yavaş eliniz, elinize yem alıp onu korkutmadan elinizi yavaşça sokup cici kuş ya da çapkın, boncuk, artık ismi neyse kuşunuzun diyebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar Ee, hemen elinizi böyle on on beş saniye tutup da ondan sonra çekmeyin. Size tavsiyem. Öyle yaparsınız arkadaşlar, kuşlarınız tam gelirken gelmemiş olur. Yani gelmez, siz de ümidinizi kesersiniz belki. Onun için öyle yapmayın. Bekletin. beş on dakika bile olsun bekletin arkadaşlar. Elbet gelecekler, böyle böyle alışarak gelecekler. Çünkü onlar orada e, açık alanda oldukları için ve burada başka objeler oldukları için arkadaşlar ürkebilirler. Bir de arkadaşlar kuşunuzun ee, nasıl diyeyim size, Heh, korktuğunu ya da bir rahatsız olduğunu nasıl anlarsınız? Ya da kuş alırken nelere dikkat etmelisiniz? Kuşunuzu alırken arkadaşlar, bunu söylemek zorundayım size bilgi olsun diye. Popo kıllarında idrar kalıntıları olmaması lazım. Kuşunuz ishal olabilir. Ve arkadaşlar çok canlı olması lazım. Böyle koşup ötmesi lazım. O zaman kuşunuz eğer ötmüyorsa, bir de hareket etmiyorsa hasta olabilir. Sizden bir e, soru, yani size bir cevap. Arkadaşlar daha merak ettiğiniz sorular varsa aşağıdan yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi dişi dişi kuşumu elime almaya çalışıyorum. Yani boncuğu. Hadi başlayalım. Kuşlarımla daha fazla arkadaşlar video istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olacaksınız. Yani aşağıdan kanalıma abone olun. Hadi gel kuşum, hadi. Hadi çapkını da aldım. Benimkiler yavaş yavaş geldi. Hayır çapkın. Tüneye gitmek istiyor. Kakasını uzatıyor. Gel sen. Evet hadi, hadi çapkın. Evet çapkın şu an öbür elime de geldi. Hadi çapkın, hadi çapkın. Çapkın. Tüneyi çok seviyor arkadaşlar. Onun için çok da zorlamak istemiyorum onları. Bir de çok ürkütmeyin arkadaşlar. Ay şuradan tutayım, şuradan tutayım diye değil. Avucunuzu alırsınız arkadaşlar, rahatsız olabilirler. Onun için elinizden geldiğince hemen yüzü sokmayın. Ya da hemen arkadaşlar şey yapmayın. Kafe, kuşunuzu salmayın. Ee, yoksa arkadaşlar kuşunuz bilmediği yerlere çarpabilir ve e, has, yaralanabilir. Bir de arkadaşlar evinizde böyle perdeniz açık, yazın besliyorsunuz. Perdeniz açık, cam açık. Onlar dışarıyı gördükleri, kuşunuz da salık, alıştı size. Onlar dışarı gördüğü için çıkmak ister ve arkadaşlar cama çarpıp da e, burunlarını kanatabilirler ya da yaralanabilirler. Bunlar çok tatlı dostlarımız. Bilgilendirme videoları gelecek bu arada arkadaşlar.
Evet. Ay, beni ısırmaya çalışıyor. O diline bak. Arkadaşlar bu arada mey, e, elma verebilirsiniz. Elma yiyorlar. Ben dün verdim. Hepsi de yiyor. Bir de arkadaşlar benim kuşlarım ısırmıyorlar. Galiba ısırmayı bilmiyorlar. Ama çok tatlılar. Dişi, dişi olanın biraz elimi gagalamaya çalıştı. Olmadı tabii. Çok böyle sanki kaşıyorlarmış gibi. Ee, şimdi elimi almaya çalışıyorum. Çok sakince elimi açacağım. Bu arada kaçmıyorlar kafesten. Onun için kafesi rahatlıkça açıyorum. Elimi de sokuyorum. Şş, cici kuş, cici kuş, cici kuş. Cici kuş. Cici kuş. Aa. Arkadaşlar kavga ettiler. O tüne inmek istedi dişi olanı. Vurdu onun kafasına. O da sinirlendi, öttü. Benimkiler öğlen ötüyorlar. Şu an bir rahatsız oldular galiba. Gel hadi. Çok zorlamıyorum. Kafesinden elimi çıkartıyorum. Ee, arkadaşlar şimdi ise bu arada arkadaşlar sulukları var zaten görüyorsunuz. Oyuncak neden yok? Arkadaşlar oyuncaklarla ilgili video, bilgi de vereceğim. Arkadaşlar e, ben genellikle şimdi yeni geldikleri için oyuncak alamadım. Perşembe günü geldiler. Zaten bir alışma süreci olarak e, bir gün cumaya kadar sürdü. Arkadaşlar hani alışma olarak şey olarak ve arkadaşlar daha da fazla şey olmasınlar diye bugün de zaten tanıdım. Bugün bu videoyu çektiğimden günlerden cumartesi arkadaşlar. Ee, böyle yapabilirsiniz. Eğer korkan kişiler varsa kuşlarından şöyle diyebilirsiniz. Korkmayın yani siz bu aslında onlar sizden korktukları için böyle davranıyorlar. Bir de arkadaşlar size bir şey daha söylüyorum. Ee, arkadaşlar kafesinizi genellikle demir yalın. Hani demir renginde gri. Bir de arkadaşlar oyuncaklar alırken renklerine çok dikkat edin. Ee, açık yem çok önermiyorum size. Ee, genellikle açık yem ya bayat oluyor, üstüne taze ekliyorlar. Ee, arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım beğenirsiniz bu videomu. Ve bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.